İdealize ettiği o partnerden nasıl ikmal alması gerektiğini veya nasıl o partnerden faydalanması gerektiğini bilemeyecek kadar aslında değersiz bir yapı.
Mı acaba?
Öyle.
Bir de şöyle düşünelim. Şimdi partnerden ilk önce hayranlığı, ilgiyi aldı.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra o partner dediğin gibi insan yani sonuçta insan ve onun idealindeki insana uymamaya başlıyor.
Aynen. Zaten aynen. Kafasındaki o yarattığı ideal aşk fantezisine uymuyor.
Tabii kafasındaki ideal aşk fantezisine uymamaya başlıyor ve o fantezi yüzünden onu aşağılıyor. Çünkü sen nasıl bu resme uymazsın ya da sen burada
Evet. Sen benim kafamdaki gerçekliğe nasıl uymuyorsun?
evet beni kandırdın ya da ona yanlış izlenim vermişsin gibi de davranıyor olabilir.
Evet. Sen benim kafamda idealize ettiğim partner olmalısın.
Hı hı.
Olamazsan seni değersizleştiririm. Seni bölerim. Seni kötü bir nesne ilan ederim. Sonra seni çöp kutusuna atarım. Aslında burada tedarik dedik ya. Aslında tedariği büyüklenmeci narsist daha iyi beceriyor. Partnerlerinden ne alması gerektiğini biliyor. Nasıl kullanması. Örtük narsistte şöyle daha absürt bir durum var. İdealize ettiği partneri aslında o kafasındaki idealizasyona uygun bir partner olsa da ondan nasıl ikmal alması gerektiğini, ondan nasıl bir ikmal sağlaması gerektiğini bilmiyor. O anlık bir rüzgarla onu büyütüyor, idealleştiriyor.
Çok sık aşık oluyorlar o zaman.
Tabii. Ya geçiş nesnesi gibi kullanıyor zaten partnerlerini. O anlık bir rüzgarla idealleştiriyor.
Hı hı.
Diyelim gerçekten toplum önünde bilinen, saygın bir profili idealize etti. Aradığı her şey o idealize ettiği partnerde ama o idealize ettiği, gözünde büyüttüğü partnerden nasıl ikmal alması gerektiğini, narsistik ikmal bilmiyor. Diyelim partneri ona iyi davranıyor. Partneri ona yatırım yapıyor, duygusal yatırım yapıyor. Alışık değil ki o duygulara. Hiçbir zaman ebeveynleri onu koşulsuz sevmedi ki.
Evet.
Koşullu sevgi gördüğü için ebeveynlerinden kesinlikle onu, tabii yakınlık tehdit onun için.
O zaman yakınlıktan korkuyor değil mi? Hı hı.
Yakınlık tehdit, herhangi bir yakınlıkta tetikleniyor. Zaten kaçıngan bağlanma örüntüsü çok yaygındır bir gizli borderline'da veya örtük bir narsiste.
Hı hı.
Yani buradaki paradoks şu, hedef seçtiği veya kaynak seçtiği partneri nasıl sömürmesi gerektiğini de bilmiyor aslına bakarsan.
Hı hı.
Pasif agresyonlar yapmaya başlıyor işte veya...
Bence zaten <laughs> bir dakika şunu soracağım.
Hı hı. Ne kadar garip değil mi?
Zaten örtük narsistin amacı geçinmek mi sence?
Hı hı.
Tamam zaten evet.
Benliğini sömürmek karşı tarafın.
Yani love bombing ne kadar hızlı <laughs> ilerlerse bence asıl beslendiği yer değersizleştirme değil mi yani bu kişilerin?
Yani evet. Tabii.
O yüzden bence ikmal Şöyle yapabilirler. İkmali biraz erken almaya çalışabilirler belki.
Aynen. Ya aslında örtük narsist eşittir self sabotaj. Hem kendini imha ediyor hem partnerini imha ediyor bir yerde.
Hı hı.
Büyüklenmeci narsist evet en sonunda partnerini imha ediyor. Ama onun yaptığı yatırım ve aldığı karşılık daha tutarlı ve daha rasyonel örtük narsiste göre. Söylediğim gibi örtük narsist, gizli narsist, yani en başta idealize ettiği partneri neden idealize ettiğini bile unutuyor ilişki içerisindeyken. Çünkü o kadar sanrısal düşüncelere kapılıyor ki.
Bir de galiba değil mi hafıza sorunları var.
Evet.
Benlik parçalanması.
Kimlik difüzyonu var. Kim olduklarını bilmiyor.
Hı. Evet.
Neyi istediğini bilmiyor. Bu sadece ilişkisi için geçerli olan bir şey değil. Hayat hedefleri sürekli değişkendir. Sürekli sabit kalan nesne sürekliliği eksikliği var zaten biliyorsun. Hayat hedefleri değişir. Tutarlı, rasyonel yatırımlar yapamazlar. Uzun vadeli planlı ve istikrarlı hedeflerine ya bunları koyarlar ama bunlara ulaşamazlar.
Hı hı.
Dediğim gibi hiçbir zaman sahne alamıyor.
4 yaş yine 4 yaş çocuğu gibi.
Evet.
O an istiyor, o an yapmak istiyor, o an nefret ediyor, o an kızıyor, o an küsüyor.
Ya şey gibi düşün.
Şimdi buna uygun hı hı,
İki tane nesne düşün. Şimdi canı sıkıldığı zaman bunu atıyor bir kenara. Bununla oynamaya başlıyor. Sonra bundan da sıkılıyor, onu geri istiyor. Böyle bir sanrısallık var.
sürekli telaş halinde.
Hı hı.
Burada mesela birkaç yorum da okuyacağım arkadaşlar.
Tabii.
Biraz önce